Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sanırım son videoyu çekiyor olacağız. Bundan sonra herhangi bir video çekmeyi düşünmüyorum kanal için. İstediğimiz hedeflere ulaşamadık. 2 yıldır video çekiyorum ama istediğimiz hedeflere ulaşamadığım için bu son videomuz olacak. Bir izleyicimiz istemişti. Onun hatırını kırmamak için bir takvim uygulamamızı ajanda ile beraber birleştirerek yeni bir şekle getirdik. Şimdi uygulamamıza bir bakalım. Bu alanda bir ajandamız mevcut. Bugüne göre verileri çeken, yani bugün hangi günse o güne ait hangi görevlerimiz varsa tablomuza otomatik olarak burada gelmiş oluyor. Şuradaki tablodan alıyor verilerimizi. Yani sizler randevularınızı veya yapacağınız işleri bu tabloya ilave ediyorsunuz. Ve o gün geldiğinde burada bu görevleri veya randevularınızı görebiliyorsunuz. Dinamik takvim uygulamamızda ise daha önceden yapmış olduğumuz takvim uygulamasında bayramları vesaireleri göstermemiştik. Onları da göstereceğimiz yine dinamik bir tablo takvim yapısı mevcut olacak. Ben bu takvimi 2035 yılına kadar hazırladım. Sizler bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Evet, vakit kaybetmeden başlayalım. Her zaman yapmış olduğumuz gibi buradan dosya diyorum. Boş bir çalışma kitabı oluşturuyorum. Şimdi önce veriler sayfamızı yapalım. Sayfamızın adını değiştirelim veriler olarak. Ve buradan bütün sayfayı seçili hale getirip yatayda ve dikeyde ortalıyorum. Herhangi bir satır üzerindeyken sağ tıklayıp satır yüksekliği diyorum. Satır yüksekliğini 18 olarak belirliyorum. Fontumuzu da 10 yapalım. Evet, biçimlendirmemiz tamam arkadaşlar. Şimdi bir de buradaki renklerimizi değiştireceğiz. Farklı bir renk kullanacağım. Onun için sayfa düzeni bölümüne geliyorum. Renkler bölümünden mavi 2'yi seçiyorum. Buradaki renklerimiz tamamen değişmiş oldu. Şimdi buradaki iki satırı ya da bir satırı seçelim. Şurayı bir renklendirelim arkadaşlar. Şöyle bir renk verelim. Ve diğer tablomuzdan şuradaki verileri kopyalayalım. Bu alana sadece değerleri yapıştır diyorum. Şunları biraz genişletelim. Aralarını açalım.
Şimdi bu başlık alanımızı, fontlarımızı beyaz yapalım. Biraz da kalınlık verelim. Aynısını burada da yapalım. Tablomuzu şöyle seçiyorum belli bir alana kadar. Yani 50. satıra kadar getirdim. Sizler bunu daha aşağı doğru uzatırsınız arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum. Kenarlık bölümünden şöyle bir renk seçiyorum. Ve bunu kenarlık olarak uyguluyorum. Şuradaki biçimlendirmemizi de değiştirelim. Bunun için de sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. Ve buradan sayı bölümünden tarihi seçiyorum. Şuradan isteği uyarlanmıştı. Bunun başına bir de G harfi ekliyorum arkadaşlar ve tamama basıyorum. Şimdi aynı biçimi biçim boyacısına tıklayarak bu alana da ekliyorum. Hatta şöyle yapalım. Şunun biçimini de alalım. Şu alanları da ekleyelim. Şimdi buradan görünüm bölümünden kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. İkinci satıra geliyorum. Ve buradan da bölmeleri dondur diyorum. Aşağı kaymasını engellemiş oluyoruz. Şimdi arasını biraz daha genişletelim. Tamam. Evet, ilk sayfamız hazır arkadaşlar. Şimdi ikinci sayfamızı yapalım. İkinci sayfamıza da bilgiler ismini veriyorum. Yani bu sayfayı yapmasanız da olur. Diğer sayfadan verileri gizleyerek de yapabilirsiniz. Burada herhangi bir biçimlendirme yapmayacağım. Burada sadece bize yardımcı olacak veriler ilave edeceğim. Öncelikle şuradan yılları bir yazalım. 2024, 2025 diyorum. Ve bu ikisini beraber tutup 2035 yılına kadar çekiyorum. Bu alana da aylarımızı yazalım. Ocak, Şubat diyorum. Ve bunları da aşağı doğru çekiyorum. Son olarak buraya da 1, 2 diye yazıyorum. Ayları rakamsal olarak ifade etmek için bunları da ilave ediyorum. Evet, şimdi bu verilerimiz de tamam. Burada başka herhangi bir şeyimiz yok. Son sayfa olarak da ajanda sayfamızı oluşturalım. Bu sayfaya da ajanda ismini veriyorum. Tekrar sayfa biçimlendirmemiz için sayfayı yatayda dikeyde ortalıyorum. Satır yüksekliğimi 18 yapıyorum. Fontumu da 10 yapıyorum. Buradan bir de dolgu rengi verelim. Şöyle bir renk verelim. Biraz koyu oldu. Açalım. Şuradan yukarı doğru çıkarıyorum. Evet, böyle iyidir. Şimdi dolgu rengimizi de verdikten sonra şimdi takvimimizi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle ikinci satıra geliyorum. İkinci satır yüksekliğimi 35 yapıyorum. Buraya başlığı yazacağımız alan olacak. Şuraya da başlığımızı ilave edelim. Evet, dördüncü satıra geliyorum. Şuradaki iki satırı birleştir ve ortala diyorum. Buraya da veri doğrulamayla verilerimizi getirmek için aylarımızı getireceğiz arkadaşlar. Onun için veri doğrulama bölümüne geliyorum. Listeyi seçiyorum. Kaynak bölümünden de bilgiler sayfasına gelip şuradaki aylarımızın tamamını seçip tamama basıyorum. Evet, aylarımız geldi. Şimdi buradan 3 tane sütun boş bırakarak tekrar buradaki iki sütunu birleştir ve ortala diyorum. Buraya da veri doğrulamayla yıllarımızı getireceğim. Onun için tekrar veri sekmesine gelip veri doğrulama, liste ve kaynak bölümüne de bilgiler bölümündeki yılları gösteriyorum. Tamama basıyorum. Evet, yıllarımız da geldi. Şimdi şu alanda seçip şöyle biraz daha koyu bir renk veriyorum. Ve font rengimi de beyaz yapıyorum. Biraz yanaştıralım arkadaşlar sayfayı. Şöyle. Evet, şimdi bu alana gelip haftanın günlerini yazıyorum. Pazartesi diyorum. Ve bu alanı yana doğru çekip pazar gününe kadar getiriyorum. Bunun da dolgusunu değiştirelim. Şöyle bir renk verelim. Beyaz da font yapalım.
Evet, şimdi takvimimizi hazırlarken bazı verilere ihtiyaç duyacağız. Onun için de şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Şuraya yıl diyorum. Altına ay diyorum. Onun altına tarih diyorum. Ve onun altına da haftanın günü diyorum. Şimdi öncelikle yılımızı bulmak için eşittir diyorum. Şuradaki bölüme tıklayıp Enter'a basıyorum. Ay bölümümüzü de bulmak için eşittir diyorum. Burayı da düşeyara formülünden getirelim arkadaşlar. Yani bunu Ocak, Şubat, Mart olarak değil de 1, 2, 3, 4, 5 diye getireceğim. Düşeyara diyoruz. Aranan değerimiz bu alanımız arkadaşlar. Burayı F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül. Tablo dizimiz bilgiler sayfasına geliyorum. Şurayı seçiyorum. Burayı da F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül. Sütun indisi sayısına 2 diyorum. Tam eşleşme istediğim için de 0 deyip parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, şimdi yılımız tamam, ayımız tamam ve tarih bölümünü yapacağız. Buraya da eşittir tarih formülünü uyguluyoruz. Öncelikle yıl bölümü için bu alanı gösterip F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül. Ay bölümünü görmek için şu bölümü seçip F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül diyorum ve buraya da 1 yazıp parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, son olarak burada da haftanın gününü bulacağız. Buraya da tekrar eşittir diyorum. Haftanın günü formülünü uygulayacağız arkadaşlar. Seri no olarak buradaki tarih bölümünü gösteriyorum. F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül. Buradan da ikinciyi seçiyorum arkadaşlar. Ve parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, şimdi burası da tamam. Şimdi buradaki verilerden burada hangi güne denk geldiğini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu ocağı değiştirdiğimde haftanın günü otomatikman değişecektir. Şöyle gelelim Nisan ayına. Nisan ayı da aynı çekiyorum. Şöyle yapalım. Mayıs'a gelelim. Mayıs'ın haftanın ilk günü 3. günü, yani çarşamba gününe denk geliyor. Bir bakalım arkadaşlar. Mayıs'a geldiğimizde Haftanın 3. günü yani çarşamba gününe denk geldiğini görüyoruz. Şimdi bunu buraya haftanın gününe getirmek için de eşittir diyorum. Buradaki tarih bölümünü gösteriyorum. F4'ten sabitliyorum. Eksi diyorum. Haftanın gününü gösteriyorum. Bunu da F4'ten sabitliyorum. Artı 1 diyorum. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Buradaki hücreyi gösteriyoruz. Artı 1 deyip Enter'a basıyorum. Ve bunu yana doğru çekiyorum. İkinci satırda da eşittir. Buradaki hücreyi gösterip artı 1 diyorum. Enter'a basıyorum. Yanına geliyorum. Tekrar buradaki hücreyi gösteriyorum. Artı 1 diyorum. Enter'a basıyorum. Bunu da yana doğru çekiyorum. Şimdi buradaki satırı komple seçip aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Bütün günlerimiz gelmiş oldu. Fakat bunlar tarih olarak, yani tam olarak gelmiş oldu. Biz bunları sadece gün olarak istiyoruz. Onun için tamamını seçip sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir. İsteğe uyarlanmış. Şunları siliyorum. Bunun yanına da bir tane G ilave edip Enter'a basıyorum. Şimdi şu alanımızı da komple seçelim. Hücreleri biçimlendir diyelim. Buraya da bir kenarlık atacağım. Tekrar aynı rengi veriyorum. Sadece yatay olarak bir çizgi ilave ediyorum. Tamama basıyorum arkadaşlar. Evet. Takvimimizin belli bir alanı tamam. Şimdi şu alanda 29, 30 ve hani 1, 2 yazan tarihleri daha silik yapmak için koşullu biçimlendirmeden ve ay formülünden yararlanacağım arkadaşlar. Şimdi bu alanı komple seçiyorum. Koşullu biçimlendirme bölümüne geliyorum. Yeni kural diyorum. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan alanına tıklıyorum. Ve buraya eşittir diyorum. Önce buradaki ilk hücreyi gösteriyorum. Pardon, şöyle ay formülü yazmayı unuttuk. Ay deyip parantezimizi açalım. İlk hücreyi gösterelim. Buradaki dolar işaretlerinden kurtulmak için F4 tuşuna 3 kere tıklıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Burada eşit değilse işareti yapıyorum. Ve sonrasında neyden eşit değil? Şuradaki ayımızdan eşit değil arkadaşlar. Buradaki alanı gösteriyorum. Ve biçimlendirmesini yapıyorum. Şöyle Açık bir renk verelim ve tamama basalım. Tamam dediğimizde buradaki aya ait olmayan tarihlerin silik bir hale gelmiş olduğunu gördünüz. Evet, şimdi bayramları belirtelim arkadaşlar. Yine koşullu biçimlendirmeyle. Bunun için tekrar bu alanı seçiyorum. Bunu da eğersay formülünden yapacağız. Bu alanı seçelim. Koşullu biçimlendirme bölümüne tekrar geliyorum. Yeni kural diyorum. Yine formül kullan bölümüne geliyorum. Eşittir. Eğersay parantezimi açıyorum. Ve bilgiler sayfasına gelip, pardon, veriler sayfasına gelip şu alanı seçiyorum arkadaşlar. Şunu 18 değil de yeni veriler ilave ettiğimizde eklenmesi için buradaki rakamı ben 1000 yapıyorum. Sizler bunu değiştirebilirsiniz. Daha fazla çoğaltabilirsiniz. Noktalı virgül. Tekrar ajanda sayfamıza gelip ilk hücremizi gösteriyorum. Bunu F4'e 3 kere basarak dolar işaretlerinden kurtarıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Büyükse sıfırdan diyorum ve biçimlendirmemi yapıyorum. Biçimlendir bölümüne geliyorum. Şöyle kalın bir yazı. Şöyle de bir kırmızı renk veriyorum. Tamam'a basıyorum. Tekrar tamama bastığımda işlemimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 Mayıs ve 19 Mayıs buradaki bilgiler, pardon, veriler sayfasında şunu şuraya alalım da veriler sayfasında şu alanda gördüğünüz gibi 1 Mayıs ve 19 Mayıs'ı görüyorsunuz. Yani veri burada mevcutsa ajandamızda da, yani takvimimizde de ondan sonra bugünler renkli olarak gözükecek. Şimdi aynı mantıkla bu sefer görevlendirme bölümünü yapacağız arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Aynı bölümü seçiyorum. Koşullu biçimlendirme, yeni kural, formül kullan. Tekrar buraya eşittir. Eğersay, parantezimi açıyorum.
Veriler sayfasına geliyorum. Bu sefer buradaki alanı gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki veriyi de 10.000 yapalım. Yani 10.000 tane veri girebilirsiniz. Noktalı virgül. Tekrar ajanda sayfama gelip ilk hücremi gösteriyorum. F4'e 3 kere basıp dolar işaretlerinden kurtarıyorum. Parantezimi kapatıp büyüktür sıfırdan diyorum ve biçimlendirmemi uyguluyorum. Buraya da tekrar kalın bir yazı fontu belirleyelim. Ve renk olarak da şöyle bir mavi belirleyelim. Tamama basalım. Tekrar tamama basıyorum. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz tamam. Şimdi burada silik olan 30'un önünde de mavileşti arkadaşlar. Bunu istemiyorum ben. Bunun için de yapmamız gereken esasında gayet basit. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları yönet bölümüne. Açılan sayfada şu alanı seçiyorum ve bunu en üste taşıyorum. Uygula diyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi 30'un üzerindeki işlem kalkmış oldu. Şimdi buraya da gelip şu alana pazar günleri tatil olduğunu belirlemek için şurada şöyle kalın bir kenarlık uyguluyorum. Ve böylelikle takvimimiz tamam. Evet, şimdi bu alanı komple Ctrl X'ten kesiyorum. Bilgiler sayfasına gelip şuraya Ctrl V ile yapıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü orada herhangi bir işimiz kalmadı artık bunlarla. Şimdi bu alana da ajandamızı hazırlayacağız. Ajandamız için de buraya öncelikle bugün tarihini ekleyelim. Eşittir diyorum. Bugün formülünü yazıp parantezimi kapatıyorum. Şunları biraz daha koyulaştıralım. Evet, şimdi bu veriler bölümünden şu başlıklarımın tamamını seçiyorum. Kopyala diyorum. Şu alana gelip yapıştır diyorum arkadaşlar. Şuradaki kalınlığı kaldıralım. Şimdi şu alanda komple seçelim. Hatta önce şöyle yapalım. Şu alanı seçeyim. Şuradan dolguyu kaldıralım. Şu alana da gelip buradan da dolguyu kaldıralım.
Şuradan görünüm sekmesinden kılavuz çizgilerimizi de kaldıralım. Evet, bunun da bir kenarlık verelim arkadaşlar. Hücreleri biçimlendir diyorum. Aynı rengimi belirliyorum. Buraya uyguluyorum. Şimdi burada veriler bölümündeki tabloda bugüne ait verilerin gelmesini istiyorum arkadaşlar. Onun için önce şuraya Nisan'ı getirelim. Nisan'dayız. 30 Nisan'dayız. Evet, 30 Nisan'da burada şeyimiz var, görevimiz var. Şimdi buraya geliyorum. Burada da filtre formülü kullanacağım. Eşittir diyorum. Filtre. Öncelikle dizi bölümünde veriler bölümüne gelip şuradaki alanı komple seçiyorum. Ve burayı F4'ten sabitliyorum. Noktalı virgül. Ekle bölümüne geldiğimde tekrar veriler bölümünde şurayı seçiyorum arkadaşlar. Burayı da F4'ten sabitliyorum. Eşitse buradaki tarihe burayı da F4'ten sabitliyorum. Verilerimizi getirecek. Eşit değilse herhangi bir veri yoksa onu getirmeyecek. Boşsa da herhangi bir işlem yapma, boş bırak diyorum ve parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, verilerimiz de buraya gelmiş oldu. Şimdi buradaki alanı seçiyorum. Tekrar hücreleri biçimlendirme bölümüne gelip sayı bölümünden isteği uyarlanmış. Şuradan tarih bölümümüzü bulalım. Şunun başına bir de G harfi ekleyelim. Enter'a basalım. Evet, şimdi öncelik bölümünden de şu alanı seçiyorum. Burada da koşullu biçimlendirme ile yapacağız. Koşullu biçimlendirme bölümüne geliyorum. Veri çubukları şöyle bir yeşil renk belirleyelim. Şöyle kuralları yönet bölümüne geliyorum. Çift tıklıyorum. Açılan pencerede rengimizi aynı renk tonunu seçelim. Kenarlık yok diyorum. Ve rakamları göstermesin, sadece çubuğu göstersin. Onun için de buradaki işareti tıklıyorum buraya. Tamam'a basıyorum. Uygula diyorum ve tamam'a basıp işlemi bitiriyorum arkadaşlar.
Şimdi uygulamanın nasıl çalıştığını bir bakalım arkadaşlar. Şimdi veriler bölümüne geliyorum. 31.12.2024 en son tarihimiz. Yani yılların resmi tarihlerin ilave edilmiş olduğu. Siz buraya bütün yılların tarihlerini girmeniz gerekiyor. Şimdi ajanda bölümüne tekrar gelelim. Şunu 2024'ten 2025'e çekelim. Şunu da ocağa çekelim. Gördüğünüz gibi ocakta herhangi bir işlemimiz yok. Çarşamba günü yani ayın birinde yılbaşı tatili ilave edeceğiz. Veriler sayfasına geliyorum. Buraya 1, 1, 25 diyorum. Ajanda sayfasına geldiğimizde buranın renklenmiş olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Veriler bölümüne tekrar gelelim. Burada 30'una da bir tane daha ilave edelim. Görev ilave edelim. Şöyle gelelim, şu tarihi alıyorum, kopyalıyorum. Şuraya da deneme diyelim. Şuraya da 3 diyelim. Ajanda sayfamıza geldiğimizde buraya gelmiş olduğunu görüyoruz. Uygulamamız gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.